Herkese merhaba arkadaşlar. Az önce kesirlerde karşılaştırma ve sıralamayı görmüştük. Şimdi de kesirleri sayı doğrusunda göstermeyi ve kesirlerde toplama çıkarma işlemlerini göreceğiz. Hazırsanız hemen başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle kesirleri sayı doğrusunda göstermeyle başlayalım. Bunların da ilk konusu basit kesirleri sayı doğrusunda göstermeyi öğreneceğiz. Sonra da bileşik ve tam sayılı kesirleri sayı doğrusunda göstermeyi size anlatmaya çalışacağım. Hemen başlayalım basit kesirlerle. Basit kesir öncelikle neydi? Bakın hemen buraya yazdım. Payı paydasından küçük olan kesirlerdi. Siz de hatırlıyorsunuz. Mesela 3 bölü 5 kesri. Bunu sayı doğrusunda göstermek istiyorsak sırasıyla şu adımları izleyeceğiz. Ama öncesinde bu işin mantığını anlatmak açısından bu 3 bölü 5'i bir modelleyelim. Modelledikten sonra sizin dikkatinizi bir şeye çekmeye çalışacağım. Umarım anlatabileceğim. Başlıyorum. 3 bölü 5'i modelleyeceğim. 3, 4, 5'e böldüm. 3 tanesini taradım. Bu bizim modelimizdi. Şimdi bakın bu modelde dikkatinizi şuna çekmek istiyorum. Bu bütünü bir pasta olarak düşünelim. Eğer ki biz bir basit kesri modelliyorsak bu pastanın tamamını yiyor muyuz sizce? Bakın tamamı şu. Yemiyoruz değil mi? Şurada iki parçası kalıyor. Yani bir bütün yemiyoruz. Bir tamdan az bizim yediğimiz pasta. Bunu anladığınızı düşünüyorum. Biz 3 parça pasta yiyoruz. Yani hiç yemiyor değiliz. Yani sıfırdan büyüktür bizim yediğimiz. Çünkü 3 parça yiyoruz. Evet, sıfırdan büyüktür. Ama bir tam da yemiyoruz. Sıfırdan büyüktür o zaman. Bakın birazcık yediğimiz için sıfırdan büyüktür. Bir tamı bitirmediğimiz için birden küçüktür bizim yediğimiz bu pasta. Değil mi? Sıfırdan büyüktür, birden küçüktür. Çok güzel. Zaten bakın burada not olarak da ne yazdık? Basit kesirler 0 ile 1 arasındadır. Yani sıfırdan büyüktür, birden küçüktür. Bunu neden söylüyorum? Karşımıza bir basit kesir geldiği zaman ve biz bunu sayı doğrusunda göstereceksek eğer, artık bak buradan sonrasını iyi dinliyorsun. Hemen sayı doğrunu çiziyorsun. Sayı doğrusunu biliyorsun. 0 ile 1 arasında olması lazım. Çünkü sıfırdan büyük, birden küçük. O zaman hemen bak 0 ile 1'ini koyuyorsun. Gördün mü? Gördün. Bu arada bir yerde. Tam olarak nerede olduğunda bak şu yöntemle buluyorsun. Bu arayı, bu 0 ile 1 arasını şu paydadaki kadar eşit parçaya bölüyorsun. Yani 5 eşit parçaya. Aynı hani şunu 5 eşit parçaya bölüyorduk ya. Model gibi de düşünebilirsiniz. Burayı 5 eşit parçaya böleceğiz. 1, 2, 3, 4 tane çizgi çizersem eğer 5'e bölmüş olurum. Hemen bakıyorsun. 1, 2, 3, 4, 5 parçaya böldün.
Şimdi de şu pay kadar ilerliyorsun sıfırdan başlayıp bak. 3 adım. 1, 2, 3. İşte şu çizgi bizim neyimiz? 3 bölü 5 kesrimiz oluyor. Olay bu kadar arkadaşlar. Demek ki bir kesir basit kesirse ne oluyormuş? 0 ile 1 arasında oluyormuş. Yani sen kesri sayı doğrusunda göstereceksin. Hemen baktın basit mi, bileşik mi, tam sayılı mı ne diye. Basit olduğunu gördün. 0 ile 1'i çiziyorsun. Arasını kaç parçaya böleceksin? Aynı paydadaki kadar. Yani şurada 5'e böldüğümüz gibi aynı bu arayı da 5'e bölüyorsun. 3 tane adım ilerliyorsun. O da paydaki bize söylüyor. 3 adım ilerliyorsun. Olay bu kadar arkadaşlar. Hemen geçiyorum şuna. Aşağıdaki kesirleri sayı doğrusunda gösteriniz. 4 bölü 7 demiş. Bakıyorum basit kesir. Hocam basit kesirse bu nedir? 0 ile 1 arasındadır. Çok güzel. Bu arayı kaça bölüyordum? Paydadaki kadar 7'ye böleceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 çizgi çekersem 7'ye bölmüş olurum. Emin olmak için sayıyorum. 1 aralık, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane aralığım var. Doğru bölmüşüm. Kaçıncıyı göstereceğim? Dördüncüyü. 1, 2, 3, dördüncü çizgi bizim neyimiz oluyor? 4 bölü 7 kesrimiz oluyor. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Şunu da gösteriyorum. 3 bölü 8. Bakıyorum yine basit kesir. Payı daha küçük olduğu için. Basit kesirse hemen 0 ile 1'imi gösteriyorum bak bu şekilde. Bu arayı kaç eşit parçaya bölmem lazım? Artık alıştım. Paydadaki kadar. Yani 8'e. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 çizgi çekersem eğer 8'e bölmüş olurum. Emin olmak için siz de sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane aralık olması gerekiyor. Bak aralıktan kastım şudur. 1 aralık, şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane aralık olması lazım. Dikkat edin. Böldüm. Kaçıncıyı göster diyor bana? Üçüncü çizgiyi. 1, 2, 3. İşte şu çizgi bizim neyimiz? 3 bölü 8 kesrimiz oluyor arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Basit kesirlerin sayı doğrusunda gösterimi bu kadar. Şimdi hemen geçiyorum. Tam sayılı ve bileşik kesirleri sayı doğrusunda nasıl göstereceğiz? Önemli olan konulardan birisi de bu. Daha çok karıştırılan taraf bu taraf. Şimdi tam sayılı ve bileşik kesirleri ben ikisini birlikte anlattım. Çünkü bileşik kesirlerde tam sayılı kesire çevirerek gösteriyoruz. Zaten bakın ne demişim birinci adımda? Bileşik kesiri tam sayılı kesire çevir. Şimdi biz bunu direkt yaparak gidelim. Yaparak görürsek daha iyi olacaktır sizin için. Mesela bir tane kesrimiz olsun. Ne olsun? 8 bölü 5 kesri olsun. Ben bunu sayı doğrusunda göstermek istiyorum. Öncelikle bu bir bileşik kesir. Benim bunu ne yapmam lazımmış? Bakın birinci adımda ne diyor? Tam sayılı kesre çevir. Çevirelim hemen. 8'i 5'e bölüyordum. 1 kere 5 5, çıkardım 3. 1 tam 3 bölü 5'tir bu. Bak şuraya yazıyorum.
Bunu 5. sınıftan biliyorsunuz bu çevirmeleri. Bilmiyorsanız hemen gidip 5. sınıf videolarından izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çevirdim. İlk adımı tamamladım. Ne oldu benim kesrim? 1 tam 3 bölü 5. Çok güzel. Şimdi ne yapacakmışım bak ikinci adımda bana ne diyor? Verilen kesir bulduğumuz tam sayılı kesrin, bak bu tam sayılı kesrin tam kısmındaki sayı ile tam kısmı şurası 1 ile, yani bu soru için 1 ile 1 fazlası arasındadır. Yani 1 ile 2 arasındadır bak. 1 ile 2 arasındadır. Hemen o zaman ne yapıyorum ben? Az önce hani basit kesirlerde ben 0 ile 1 gösteriyordum ya. Bak burada da ne ile ne arasında gösteriyorum. Bu kesiri mesela 1 tam bulduğum için 1 tamla 2 tam arasındadır diyorum ve hemen çiziyorum. Zaten sonrası bildiğimiz işlem, bu aralığı diyor payda kadar böl ve pay kadar ilerle. Paydamız ne? 5. O zaman 5'e böleceğim. 1, 2, 3, 4 çizgi çekersem 5'e bölmüş olurum bakın. 1, 2, 3, 4, 5'e böldüm. Pay kadar ilerle. 3 tane ilerle. 1, 2, 3. İşte şu kesrimiz bizim 1 tam 3 bölü 5 kesri. Yani aynı zamanda zaten bu 1 tam 3 bölü 5 nedir? 8 bölü 5'tir. Yani 8 bölü 5 kesri. Hani hem tam sayılı hem bileşik olarak bu şekilde görebiliriz arkadaşlar. Aynı örnek üzerinde. Şimdi hemen şunlara geçelim. Seri bir şekilde yapalım. Adımları tek tek uygulayalım. Bu sayede siz de daha iyi anlayın. 7 bölü 5. Bakıyorum bir bileşik kesirdir bu. Payı daha büyük olduğu için. O zaman hemen tam sayılıya çeviriyorum. 1 kere 5 5 dedim. Çıkardım 2. Yani bu nedir? 1 tam 2 bölü 5'tir. Şuraya yazıyorum. Bakın bu iki kesir aynı kesirdir. Şimdi hemen sayı doğrusunu çizdim. Peki bu hangi iki sayı arasında olacak? Bak 1 tamsa burası 1 ile 1 fazlası arasında, yani 2 arasında. Şimdi bu aralığı kaça böleceğim? 5'e böleceğim. 1, 2, 3, 4 tane çizgi çektim. 1, 2, 3, 4, 5 aralık oldu. Kaçıncı çizgi? İkinci çizgi. 1, ikinci çizgi. İşte bu kesir bizim neyimiz? Şu çizgi 1 tam 2 bölü 5'imiz. Aynı zamanda bu kesir zaten nedir? 7 bölü 5'e eşittir arkadaşlar bakın. İkisini de aynı anda göstermiş olduk. Şuna bakalım. 10 bölü 3 yine bileşik bir kesir. 10'u 3'e bölerek hemen tam sayılıya çeviriyorum. 3 kere 3 9, çıkardım 1. Bu nedir bu kesir? 3 tam 1 bölü 3'tür. Şimdi hemen sayı doğrumu çiziyorum bak buraya. 3 tam 1 bölü 3. Bakın tam kısmına bakarak hangi iki sayı arasında olduğunu yazıyorduk biz. Bu 3 tamsa o zaman buraya 3'ü koyacağım. Buraya kaçı koyacağım? Hemen bir fazlasını koyacağım. 4'ü. Bakın az önce burayı 1 tam bulduğumuz için 1 tamı koyduk. Bir fazlasını buraya koymuştuk 2 olarak. Burada da 3 tam bulduğumuz için 3'ü buraya, bir fazlası 4'ü buraya koydum. Artık ne yapacağım? Klasik işlemlerimi yapıyorum. Bu aralığı böleceğim. Kaça böleceğim? 3'e böleceğim.
Yani iki tane çizgi atacağım. Bakın bir aralık şöyle. 2, 3. Şimdi 3 tamı gösterdim zaten. 3'e de böldüm. Pay kadar da ilerliyordum. Yani birinci çizgiyi göster diyor. Bir adım ilerledim. İşte burası benim neyim? 3 tam 1 bölü 3'üm. Aynı zamanda zaten bu kesir nedir? 10 bölü 3'e eşittir arkadaşlar. Tam sayılı ve bileşik kesirleri bu şekilde gösteriyoruz. Umarım anlamışsınızdır. Hemen geçiyorum kesirlerde toplama işlemine. Evet, bu da önemli bir işlem. Zaten geçen sene gördüğünüz bir işlem. Bu sene sadece ek olarak bazı yöntemler göreceğiz ve hemen dersi bitireceğiz toplama ve çıkarma işlemiyle alakalı. Şimdi öncelikle bakın buradaki notlara dikkat ederek başlıyoruz toplama ve çıkarma işlemlerine. Bu notlar neler? Kesirler tam sayılı ise bileşik kesire çevireceğiz. Yani arkadaşım tam sayılı bir kesir görürsen işte 2 tam 1 bölü 3 gibi. Bunu hemen ne yapıyorsun? Bileşik kesire çeviriyorsun. Sonra paydaları eşitliyorsun. Zaten toplama ve çıkarmada hatırlayın 5. sınıftan paydalar eşit olmazsa bunları eşitlememiz gerekiyordu. Payda aynen bırakılır. Yani eşitledikten sonrası için paydayı aynen bırakıyorduk. Ondan sonra paylar arasında işlemi yapıyorduk. Hangi işlem varsa onu yapacağız. Şunu yapalım hemen bakın. Burada tam sayılı bir kesir var mı? Yok. O zaman ben bunun hemen şu adımından başlıyorum. Bak paydaları eşitleyeceğim. Bunun 4, bunun 2 ise şunu 2 ile genişletmem lazım. Genişletmeyi geçen seneden biliyorsunuz. Bilmeyenler lütfen 5. sınıf oynatma listesine gitsin. Kesirler konusunu baştan sona bir izlesin. Orada zaten bunların çoğunun temeli var. Genişletiyorum. 2 kere 3 6, 2 kere 2 4. Buraya yazdım. Artık bak şu yuvarlak içine aldıklarımı kullanacağım. Paydası 4, bunun da 4. O zaman paydayı aynen bırakıyorum. Bak burada yazıyordu. Paylar arasında da işlemi yapacağım. 7 ile 6'yı ne yap diyor bana? Topla diyor. Toplarsam ne olur? 13 bölü 4 olur arkadaşlar. Toplama işlemi bu kadar işte. Bakın burada da bir çıkarma işlemi var. Çıkarma işleminde de aynı kurallar geçerli. Tam sayılı kesir varsa çevir, paydaları eşitle, topla gitsin. Yapalım hemen. Tam sayılı bir kesir yok. Paydalarını eşitleyeceğim. Bak bu 21, bu 3. 7 ile genişletirsem eşitlemiş olurum. Genişletiyorum. 7 kere 1 7 yapar. Artık şunu kullanmayacağım. 7 kere 3 de 21 yapar. Yazdım. Paydaları artık 21 bak. Paydalarını ne yapıyorum? Aynen bırakıyorum. 21 olarak. Payları arasında da işlemi yapacağım. Hangi işlem var? Çıkarma. Ne var burada? 8. Burada da 7 var. Yani 8'den diyor 7'yi çıkar diyor. 8'den 7 çıkarsa ne olacaktır? 1 bölü 21 olacaktır arkadaşlar. Çıkarma işlemi de bu kadar. Hemen şu işlemimize bakalım. Bakın burada tam sayılı kesir var. Ne yapıyorum? Çeviriyorum. 3 kere 1 3, 1 daha 4.
4 bölü 3'tür bu kesrimiz. Çevirmeleri unuttuysanız lütfen izleyin. Bakın ısrarla söylüyorum. 6 kere 2 12, 5 daha 17 bölü 6 yazdım bak, bu kesire çevirdim. Eksi 1 bölü 2. Bu zaten normal kesir. Bunu bir şeye çevirmeye gerek yok. Şimdi bunların paydaları eşit değilse ne yapacağım ben? Paydalarını eşitleyeceğim. Hocam bunun 3, bunun 6. Ben bunu 2 ile genişletirsem bu ikisini toplayabilirim. Şu 2'yi de ben 3 ile genişletsem bu da 6 olur. Hepsini genişletmiş olurum. Yani hepsini eşitlemiş olurum. Eşitleyeyim. 2 kere 4 8. Bakın genişletiyorum. 2 kere 3 6. Şunları kullanmayacağım artık. 8 bölü 6'yı kullanacağım. Bu zaten 6 bunun paydası. Şunu da genişletiyorum. 3 kere 1 3. 3 kere 2 6. Bakın hepsini hallettim. Şimdi ortak paydamız ne bizim? Bu da 6. Bu da 6. Bu da 6. O zaman benim cevabımın paydası ne olacak? 6 olacak. Değiştirmeden yazıyorum. Şimdi geldim pay kısmına. Ne diyor burada da bak. 8 ile diyor 17'yi topla. Bak artı var arada. 8 ile 17'yi toplarsam ne yapar? 25 yapar. Bu 25'ten de diyor 3'ü çıkar. 25'ten 3 çıkarsa ne kalır? 22 kalır. İşte ben de bu sayede toplama ve çıkarma işlemlerimi bitirmiş olurum arkadaşlar. Sadece dikkat etmem gereken yer neresi? Tam sayılı kesir varsa bileşik kesire çevireceğim. Geri her şey aynı. Paydayı eşitle, topla ve çıkar. Şurada bir tane de ara bir konumuz var. Burada kısa bir yöntem göstereceğim size. O yöntemden sonra dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza bekliyoruz. Evet. Bu nedir? Bir doğal sayı ile bir kesirin toplanması veya çıkarılması. Biz bunu geçen sene gördük. Nasıl gördük? Bakın hemen size hatırlatıyorum. Sonra kısa yolunu söyleyeceğim. Paydasına bir 1 yazıyorduk doğal sayının. Payda eşitleyerek yapıyorduk. Çok güzel. Bunu zaten biliyorsunuz. Paydasına 1 yaz. İşte 4 ile genişlet. Sonra topla. Ama burada göreceğimiz yöntem daha basit. O da şöyle. Bakın hemen yapıyorum. Siz de beni güzelce izleyin. 4 kere 5 diyorum. 20. Bak 20'yi buraya yazıyorum. Gördün mü? Şu 4 ile 5'i çarpıyorum. 20. 20'yi yazdım. Sonra ne diyor sana? Bu 20 ile diyor 7'yi topla. 27. Bak yazıyorum. Bu paydasını hiç değiştirmeden cevabın paydasına yazıyorum. Yani şu kesrin paydasını cevabın paydası olarak yazıyorum ve cevabı buluyorum. 27 bölü 4. İşte bu kadar. Hemen bak şunu da yapıyorum aynı yöntemle. 3 kere 7 21 yazdım buraya. 21 ile 2'yi ne yap diyor? Topla. Toplarsam ne olacaktır? 23 bölü şu kesrin paydasını bunun paydası olarak yazıyorum. İşi bitiriyorum. 3'tü. Demek ki cevabın paydası da 3 olacak diyorum. Şunu yapıyorum bak. 3 kere 3 9 yazdım. Bu sefer bak arada çıkarma var. Ne diyor? 9'dan 5'i çıkar diyor. Çıkarırsam ne olacaktır? 4 bölü şu kesrin paydasını yazıyorum. 3.
Bak kesrin paydasını aynen buraya aktardım. İşi bitirdim. Aynı şekilde bu bak. 3 kere 4 12 yazdım buraya. Ne diyor? 12'den 1'i çıkar. Çıkardım 11 bölü kesrin paydasını aynen yazıyorum. Olay bu kadar. Peki bu doğal sayı arkada olursa ne olacak? Yapalım. Bu sefer de buradan çarpıyorsun bak. 2 kere 1 2. Ne diyor sana? 5 ile 2'yi topla diyor. Topla 7 bölü. Yine bak bu kesrin paydasını yazıyorsun. 2. Güzel. Bak şu çıkarmada dikkat et. 3 kere 1 3. Bak yazıyorsun buraya. 8'den 3'ü çıkar diyor. Çıkarırsan ne olur? 5 bölü şu kesrin paydasını yazıyorsun. İşte bu yöntemi unutmuyorsun. Bu yöntemi seneye rasyonel sayılarda da kullanacağız. Biliyorsunuz kesirleri genişleteceğiz seneye. Rasyonel sayılar olarak bir daha karşımıza bu konular çıkacak arkadaşlar. Dikkat edelim. Şurada son bir de alıştırma kağıdımız var. Bunu da yapıyoruz ve bugünkü dersimize noktamızı koyuyoruz arkadaşlar. Bir çıkarma işlemi var. Çıkarma işleminde neye dikkat ediyorduk? İşte tam sayılı kesir varsa çeviriyorduk. Sonra payda eşitliyorduk. Burada olmadığı için direkt payda eşitleyeceğim. Bakın 3 ve 4'ün ortak bir katında eşitleyebilirim. O zaman bunu 4 ile çarpacağım. 12 yaparım bakın. Bunu da 3 ile çarparsam 12 olur. Paydaları eşitlemiş olurum. 4 kere 7 28. 4 kere 3 12. 3 kere 3 9. 3 kere 4 12. Önce kesirlerimi genişlettim. Bakın paydalar eşit. Artık ortak paydamı yazıyorum. 12. 28'den de 9'u ne yapacağım? Bak şunları kullanmıyorum artık. Çünkü kesri genişlettim. 28'den de diyor 9'u çıkar diyor. Bak çıkarma işlemi. Çıkarırsam eğer geriye ne kalacaktır? 19 kalacaktır. Yani cevabım nedir? 19 bölü 12. Hemen geçiyorum şu soruya. Bakın bunun da paydalarını eşitlemem lazım. Yine bir kesirlerde toplama var, çıkarma var, karışık bir işlem. Eğer toplama çıkarma yapacaksam paydalar eşit olacak. Bak şunu 2 ile genişletirsem ben 2 kere 5 10 olacağı için eşitlerim. Şunu da 5 ile genişletirsem bunun da paydası 10 olur. Hepsinin paydasını eşitlemiş olurum. Yapalım. 2 kere 2 4, 2 kere 5 10. Bakın genişlettim. Şunları kullanmıyorum. Bununki zaten 10. Bu da 5 kere 1 5. Şunu sildim. 5 kere 2 10. Genişlettim. Bu da 10 oldu. Bu da 10. Bu da 10. O zaman benim cevabımın paydası ne olacak? 10 olacak. Şimdi üst taraflarda paylarda işimizi halledelim. 4 ile diyor 3'ü ne yap? Topla. 4 3 daha ne yapar? 7. Bu 7'den de diyor 5'i çıkar diyor. Bak burası 7 yapmıştı. 7'den de 5'i çıkar diyor. Çıkarırsam ne olacaktır? 2 bölü 10 olacaktır arkadaşlar. İşte olay bu kadar. Hemen geçiyorum yeni soruya.
Burada tam sayılı kesir var. Hemen bileşik kesire çevirelim. 2 kere 3 6, 1 daha bu 7 bölü 2'dir. Eksi bu da 5 kere 2 10, 1 daha 11 bölü 5'tir. Ben şimdi bunu ne yapmak istiyorum? Çıkarmak istiyorum. Çıkaracaksam paydalarını eşitlemem lazım. 2 ile 5'i nasıl eşitlerim? Hemen bakın şöyle yapalım. Şunun altına 5, şunun altına 2 yazarım ve genişletirim. 5 kere 7 35, 5 kere 2 10. Artık bak bu kesir ne oldu? 35 bölü 10 oldu. Bu ne olacak? 2 kere 11 22, 2 kere 5 10. Bu da 22 bölü 10 oldu. Paydalarım ne oldu benim bak? İkisi de 10 olduğu için cevaba 10'u yazdım. 35'ten 22'yi ne yapacağım? Bak şu ikisini kullanıyorum. Çıkaracağım. 35'ten 22 çıkarsa eğer 13 bölü 10 olarak cevabıma ulaşırım. Geçelim şuna. Bakın burada da bir tane sadece şeyimiz var. Tam sayılı kesirimiz var. Bunu da çevirirsek nedir? 2 kere 1 2, 1 daha 3 bölü 2. Ben bunu direkt şöyle şunun üstünde çevirmiş olayım. Yerimiz birazcık dar. 3 bölü 2'ye çevirdim. Şimdi artık paydalarını eşitleyeceğim. Hocam bu 8. Ben şunu 2 ile çarpsam 4 kere 2 8 olur. Şunu da 4 ile çarpsam bu da 8 olur. Şimdi artık genişletiyorum bak. 2 kere 7 14. 2 kere 4 8. Şunu da genişletiyorum. Artık şurası 3 bakın. Az önce tam sayılıydı. Bileşiğe çevirdim. 4 kere 3 12. 4 kere 2 8. Şimdi hepsinin paydası ne oldu? Bak bu zaten 8'di. Bu da 8 oldu. Bu da 8 oldu. O zaman cevabımın paydası da 8. 3 ile diyor 14'ü topla. Bak bu arada toplama var. 3 ile 14'ü topladım. Kaç yapar? 17. 17'den de diyor 12'yi ne yap? Çıkar. Eğer 17'den 12 çıkarsa cevabım ne olacaktır? 5 olacaktır. Yani bu işlemin sonucu da 5 bölü 8 olacaktır arkadaşlar. Geçiyorum şuna. Hemen çeviriyorum bak. 6 kere 1 6, 5 daha 11. Bu kesir demek ki ne? Şuraya yazıyorum. 11 bölü 6. Şu da zaten 11 bölü 5'ti. Çıkaracağım bunları. Ne yapacağım? Payda eşitleme. Hocam şuna 6, şuna 5 yazıyorum. Sonra çarpıyorum. 6 ile 11'i çarparsam eğer 66 yapar. 6 kere 5 30. Şunda 5 kere 11 55 yapar. 5 kere 6 30. Bakın artık şunları kullanıyorum. Şunlar iptal. Şimdi ikisinin de paydası 30 olduğuna göre cevabımın da paydası ne olacak? Artık alıştım buna. 30 olacak. Ve ne yapacağım? Hangi işlemi yapacağım? Bakın 66'dan 55'i çıkaracağım. Çıkarırsam da cevap 11 bölü 30 olacak arkadaşlar. Evet, bu son soruyu da size bırakıyorum. Eğer ki yaparsanız cevabını yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Doğru yapanlara da kalp atacağım. Evet, bu haftalık konumuzun sonuna geldik. Zaten yoğun bir haftaydı. Bundan önce de hatta karşılaştırma ve sıralama işlemiştik. Yaklaşık yani 40 dakikalık falan toplam bir dersiniz var.
Onun haricinde bu konularda anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda ya da Instagram kanalından mesaj yoluyla bize iletebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bize arkadaşlarınıza önermeyi, videolarımıza beğeni, yorum gibi şeyler yapmayı unutmayın. Abone olmayı da kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Matematikle kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.